Abi Gökçe bana her gün bir laf sokuyor ya.
Nətər olur?
Bozo hoş geldin.
Aa.
Tesadüf teşekkürler.
Gökçe herkese giden bize gelmesin, boş ver.
Hala ekran.
Dürüstlük laf sokmak mı olmuş Marul?
Ben karar veremem.
Hediye kim attı? Sağ olsun. Sağ olsun. Ay Gökçe, ay Gökçe, mən səni həmişə ekran kayıtlarını izləyirəm.
Günaydın, günaydın. Beyler bir yenelim artık ya. Oo.
Hamı ilə mahnı oxuyursan. Bir mənlə mahnı oxumursan. Niyə?
Ay yerim ama ben senin dilinde bir şey bilmiyorum ki şu an.
Yenelim artık ya.
Bizim dilimiz çox seçilmir.
Mehmet. Mehmet.
Sən narahat olma. Mən başa düşəcəm.
Moral yok artık.
Ay yiyeceğim ya.
Oxu, oxu.
Mehmet ben herkese aşık mı oluyorum? Ne alaka oğlum?
<clears throat> Düşüneyim o zaman.
Tıklamayın arkadaşlar. Siz de yoruldunuz. 1,5 saattir tıklıyorsunuz ya. Özür dilerim. Tıklamayın.
Mehmet sana adamca bir soru sordum.
Ne duymadım ki oğlum.
Ha
Öyle mi?
Ayrıca sen adam gibi soramazsın. Sor şimdi. İnsan gibi. Söyle. Beni öv, beni öv, beni öv. Ne? Sokacağım şimdi seni. Beni öv. Ne lan? Ben senin yaverin miyim lan?
Chat, kim haklı? Ne konuşuyorsunuz boş boş?
Niye?
Allah Allah.
Hə.
Biz başaramayacağız herhalde niye ya?
Başaracağız, qorxma, qorxma. Qaqaşım, gözlə bir dənə, səbr elə, səbr elə.
Niye bu sizin dilinizde miydi? Baksana bir.
Baxım.
Mehmet.
Çek canım soyut beni, deseler sevgi yoktu.
Yes!
Göster şuhut beni, etme şair, etme yazar.
Tamam bunu bir kısa söyleyeyim.
Sadece unut beni, ben onu da bilmedim onu gel
Kıskandın diyorsun. Doğru mu? Ne yapıyorsun?
Ha?
Ha?
Ne?
bakarsan unut beni.
Ne?
Ne o?
Kapat bir ses, anlamadım. Ne?
Ellerimden ellerini çek
Ne diyorsun lan?
Sus, sus.
canım soyut beni deseler sevgi yoktu
Mehmet.
Ha?
göster sübut beni etme şair etme
Kıskandın mı sence?
Seni mi?
yazar sadece avut beni ben onu da bilmedim onu gel
Ya kanka başka bir açıklama. Herkese aşık. Ne oldu oğlum? Ben işimde gücümde bir adamım.
Bir de niye iltifat et bakayım ne yapacak?
dersen unut beni ellerimden ellerini
Yapayım mı?
Bir dene bakayım.
çek canım soyut beni deseler sevgi
Biraz daha.
Mehmet böyle yap.
yoktu göster sübut beni etme şair etme yazar.
Tamam ben şöyle yapacağım şöyle. Gökçe'ye çok güzel Azerbaycanca söylediğinde şarkıyı.
Çek canım soyut. Ve bu kadar. Ay
Niye de çok güzel
Çox
dur pardon.
Azerbaycan.
sağ ol, yaman yaxşı oxudun Gökçə.
Ne güzel diyeceğim.
Ay teşekkür ederim ya. Çok tatlısın.
Ki sən Azərbaycana gəlsən, Azərbaycan, Bakıya gəlsən konser yapaq səninlə.
Sesi. Hadi.
Hey, seni yerim ben.
Mefi də gətirsənə, Mefin şarkısı
İnşallah.
Ay Niya.
var idi ki, ikiniz bir yerdə
Bak
Teşekkür
söylərsiniz.
niye diyor Mefi de getir.
ederim. Çok zarifsin, çok güzelsin Niya. Çok teşekkür ederim.
Vallahi Bakıya gəlin, Bakıya mən sizi qarşılayacağam. Qaqaşımı da gətirin.
Ben gelirim gagaşam.
Nə vaxt gəlirsən?
Nece vakit gelirim, bir iki ay sonra gelirim kardeşim.
Qaqaşım, bir aydan mənim ad günümdür, bir aya mənim ad günüm.
Gagaşam sen Gürcistan'da değil misin?
Yo, Bakıdayam, Bakıda, Azərbaycanda.
Tamam. Tamam.